Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da yani telefon numaralarında arkadaşlar aranmaması gereken numaraları arayacağız.
Nokta.
Hadi bakalım. Yanımda Umut Emir var.
Yani diğer adıyla limon kokulu.
Kanka ben yazacağım, ben yazacağım. Ben yazacağım.
Tamam.
Dur ben önce şarjımı takayım. Çünkü şarjım bitiyor. Şarjım bitmek üzere.
Bu video sizin için bir sürü tehlikeye alacağız bu videoyu.
Aynen. Bayağı bir tehlike.
Abone olup like atarsınız ya. Bir de limon kokulu abone olursanız çok mutlu olurum.
Aynen. Aynen bakın şu an çıktı zaten.
Aynen ya.
Şurada bakın. Şöyle şurada çıktı arkadaşlar. Oraya abone olun. Bir saniye.
Videolarım var. Çok güzel arkadaşlar ya.
Allah.
Ünlüyüz bayağı yani.
Ah. Telefonu getir.
Telefonu getirmiyorum.
Şöyle.
Ama arkadaşlar sizin için o kadar tehlikeye girdik yani, bir de abone olup like atarsınız ya.
Aynen. Şimdi
Hackerları, seri katilleri alacağız yani bu videoda.
dur. Aranma.
Maması gereken numaralar. Kanka çoğusu bu arada yabancı numara, biliyorsun değil mi?
Hı. Aranma. Mı?
Gereken numaralar çıktı kanka.
Gir. Dur. Gereken numaralar.
Numaralar.
Yazdım.
Önce dur.
Heh. Asla aran.
666.
Arkadaşlar benim tuvaletim geldi. 2 dakika tuvaletimi yapıp geliyorum. Oh. Geldim arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk hangisiyle başlıyoruz?
Bak. Bak ne yapıyor? Asla aranmaması gereken 10 telefon numarası.
Hangisi? Kanka
Kesinlikle aramamanız gereken de ve onlarla ilgili çeşitli efsaneler bulunmaktadır. Bu numaraları yanlışlıkla olsa bile aramamanızı tavsiye ediyoruz.
biz arayacağız, sen sus.
Aynen. Ne? Oğlum ne biçim telefon numarası?
İlk numara şeytanın numarası arkadaşlar. Bu şeytanın numarası.
Yazalım bakalım.
Kanka sonra benim telefonda eklenmesin.
Yok, eklenmez.
Yani.
Gir. Telefon.
Hoparlörü alacağız arkadaşlar.
Aynen. Hadi. Dur klavye.
Sizinle gerçekleri paylaşıyoruz arkadaşlar.
Aynen. Şimdi yazıyorum.
Yani yalan olur.
6 6 6
666 600.
6 6 6 6 6 6 6. Ara. Ne yüklememiz gerekmektedir?
Bir daha, dur, bir daha arayalım, ben duymadım ne dediğini.
Dur sesi tam açıyorum. Hazır mısın? Kaç?
6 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 4 tane 6 6. Ara.
Bak hoparlörü alıyor. Arkadaşlar.
Dur.
Kapattı. Arayan kişi kapatıyor.
Dur bir daha arayalım.
Arayan kişi kapatıyor arkadaşlar.
6 6.
Şu numarayı ara.
Dur.
Aynısı şu.
Hayır hayır. 6 6 6 6 6 6 6. Ara. Abi kapatıyor ya.
Böyle bir numara var mı acaba? Kendisi
Var herhalde oğlum, kapatıyor.
şeytanın numarasıymış bu, biliyor musun?
Bilmiyordum da kapatıyor telefonu. Kanka o zaman şunu yazalım.
Tamam.
1
Dur kanka, giriyorum.
1 6 6 6
Evet.
6 6 6 666 yani. 6666 6.
6. Okey.
Dur. Dur kanka ben emin olamadım ya. 1 6 6 6 6 6 6
Bu da uzun olacak biraz.
6 6 6 6 ara dedim.
Hoparlörü.
Sayın abonemiz, yanlış ya da eksik bir numara tuşladınız. Lütfen tekrar deneyiniz. The number you have called is
Aa. Bir saniye. O zaman 1 yazmayalım. 6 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 ara.
Bu işte bir işlik var. Bak hep çağrıyı sonlandırıyor.
Bak.
Hemen kapatıyor.
Aynen bak, çünkü orada şey yazıyor.
Ne?
Etkinleştirildi yazıyor. Kapatıyor direkt telefonu kanka.
Adam belalı biri olabilir mi?
Bilmiyorum oğlum, kapatıyor telefonu.
Zaten aranmaması diyor. Şeytanın numarası. Bu arada böyle kapatanlar var ya, bizim yerimizi tespit etmeye çalışıyormuş. Tekrar arayacağız.
Bir daha arayalım.
Açacak arkadaşlar bu kişi.
Heh. İşte kapatıyor telefonu.
Sil ya. Sil.
Bu numara var mıymış yok muymuş şimdi? Onu diyelim takipçilere. Bu numara...
6-6666 numaralı telefonlardan ürpertici mesajlar aldığını söylemekteler. Bazı insanlar bu telefon sonra telefonla efsaneye göre 999-9999 veya aramadan sonra şeytan tarafından yapıldığına inanıyor.
Dur kanka geri al. Korku videosu çekiyoruz. Dur. Korku videosu çekiyoruz.
Birçok durumda aramalar telefon faturasında görünmez. Bununla ilgili birçok söylenti dolaşmakta. İnsanlar böyle mesaj aldıktan veya aramadan sonra telefonla kayıtlı olmadığını söylüyorlar. 8 numara 999-9999.
Deminkinde ama 999 lira 9.
Birçok söylenti dolaşmakta. İnsanlar böyle mesaj aldıktan veya aramadan sonra telefonla kayıtlı olmadığını söylüyorlar. 8 numara
Giriyorum dur.
9.
Dur ben gireyim ben.
Ben yazan be.
Ha.
9 9 9.
Tire'de de yok.
Dur.
Neyse 999 da.
9 9 9 9 9 9. Ara.
Bu da sonlandırıyor.
Abi kapatıyor bunlar ya.
600. Evet bu numaralar gerçek arkadaşlar ama kapatıyor telefonu.
Ara şu. Çağrı sonlandırıldı.
Bu kimin numarası acaba ya?
Ama kanka izleyiciler belki
999 dilek tutarsan istediğin
O bırak kork.
korkabilir, bilmiyorum.
bunun hakkında yapılmış bir film bile.
Biz zaten bu videoyu korkmaları için çekiyoruz kanka.
Efsaneye göre
Yo.
Yasaklı numaraları alamıyor muyuz?
999-9999 lanetli bir sayıdır. Onu arayıp bir dilek tutarsan istediğin hemen kabul oluyormuş.
Dur.
Ancak bu dilek kabul olduktan sonra bir bedel ödemek zorunda kaldığı söylenmektedir. Buna göre dileği kabul olmuş kişi kısa bir süre sonra korkunç bir kazada ölecektir. Bu efsane o kadar yaygın ki bunun hakkında yapılmış bir film bile var.
Evet arkadaşlar.
7 numara Kırmızı sayılar. Pakistan'da insanlar birbirleri söylentilere göre güne dair raporlar
Alma ileri kanka.
Kanka dur, numaraya bakacağım.
bu numarası olarak biliniyor. Bu numara
Hı.
90 var bunda. Bu gerçek Türk numarası arkadaşlar vardı galiba.
9.
Dur kanka dur.
Gir arama yerine.
Veriyor sana, dur şunu yapalım. Arkadaşlar hepsi kapatıyor.
0 90.
Çok çakallar ama.
Aynen çok gıcık oldum. 4 4 4 4
Ne 4 4 4 4.
4 4 4 4. Okey. Ara.
Böyle olma. Bak bu kişiler kapatıyor arkadaşlar.
O zaman ben inat ettim. Arayacağım arayacağım. Arayacağım da arayacağım.
Adamlarsa açsın lan. Adamlarsa açsın.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bazı YouTuber'lara inanmayın.
Oğlum aç artık. Ne kapatıp duruyorsun?
Bak koşullu arama yönlendirme etkinleştirildi diyor. Yani çalıyor, kapatıyor yüzümüze.
Evet.
Çalsın. Hadi.
Arkadaşlar bize
Arayacağım da arayacağım.
inanmıyorsanız kendiniz deneyebilirsiniz.
Evet.
Evet kanka.
Bu ne Kübra'nız?
Yeni YouTube'a girsene. Kanka bilgiler edineceğiz, bilgiler.
Lan hayır hayır.
Hayır o kanka korkma.
Kanka korkmuyorum, şey yazın.
Korkma. Kanka dur, diğer numaralarını da arayacağız. Tamam, bu numara neymiş? Neden yasaklanmış?
Öldürüldüğüne dair raporlar bulunmaktadır. 6 numara. Japonya'da 090-4444-4444 numarası Sadako numarası olarak biliniyor. Bu numarayı ararsanız garip ve ürkütücü gürültüyü duyabiliyor olmanız gerekir. Numarayı arayan herhangi birinin bir kaza anında bir hafta içinde öleceği rivayet ediliyor. Japonya'da 4 sayısı şi yani ölüm kelimesi gibi görünüyor. Bununla alakalı birçok Japon filmi de bulunmaktadır. Filmlerde dikkat ederseniz 4 rakamı hep bir ölüm çağrısı olarak gösterilmiştir.
Geç ya. Geç.
Dur.
Kanka şunu da silelim mi?
5 numara.
Şunu da sil.
Sil ya sil.
Tamam.
Bunları açmıyorum. Sildim bunu da. Girdim klavye.
Bu neymiş?
0 8 8 8 8 8 8 8 8 8 ara.
Hoparlörü var. Herkes kapatıyor.
Kardeşim bak böyle yapmaya devam edeceksiniz. Vallahi ben çıldıracağım artık ya.
Bunlar gerçekler mi? Bunlar gerçekler mi kanka?
Bilmiyorum oğlum, kapatıp duruyor telefonu ya. Çıldırmak üzereyim ha.
Allah. Arkadaşlar biri bile açmazsa açana kadar uğraşacağız yani. Yeter ki bir açsın biri. Elbet bir kişi açsın bu videoda, tamam mı kanka?
Kanka açsın istiyorum ben zaten.
Bir kişi açana kadar çekelim. Bir kişi açana kadar çekelim.
Aynen.
Yani.
Bulgaristan'da 0888 888 888 numaralı telefonun lanetli olduğuna inanılmaktadır. Bu numaralı telefonuna sahip kişinin korkunç bir şekilde öleceği söylenmektedir. Numarayı alan ilk adam ölümcül bir kanser türünden öldü. İkinci adam sokakta vurularak öldürüldü. Numaranın üçüncü sahibi de sokakta vurularak ölmesi bardağı taşıran son damla oldu. Bunun üzerine endişeler duyulunca cep telefonu şirketi Mobitel onu askıya almak zorunda kaldı.
Sildik mi o numarayı?
Bu numara artık kapsam dışı olan numaralar içinde kendine yer buldu.
He bu numara gitmiş.
4 numara.
Bu ne lan, bu ne biçim numara?
Dur.
Dur. 1 0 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 ara.
0 0 0 0.
Ne eklememiz gerek sana? Ne dedi o?
Arama ya.
Sayın abonemiz, yanlış ya da eksik bir numara tuşladınız. Lütfen tekrar deneyiniz.
Dur.
Bu işte bir işlik var bak.
Dur. Bu sefer sıfırla başlayayım ben.
Yanlış değil.
0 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 ara.
Kanka açtı, biri açtı.
Has has ha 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 has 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 açtı.
Açtı arkadaşlar, açtı. Bu numaraya açtı.
Kanka korkuyorum.
Kanka bırak bırak dur.
Dur. Kanka.
Açtı oğlum.
Oğlum açtı. 2 saniye.
Kanka.
Direkt kapattım ben.
Bakın öyle bir numara mı?
Aa.
Sıfır.
Kalbim şu an.
Yaz
Kanka şu an var ya kalbim küt küt atıyor şu an kanka.
Kanka internete yazıyorum 000 kimin numarası diye.
Hayır yazma, dur şuradan öğrenelim.
Öğren öğren.
Bazı Asya ülkelerinde insanlar 1-000-000-0000 telefon numarasının lanetli olduğunu iddia ettiler. Onu aradıysanız eğer 15 insan çağırmanızı ve bu lanetli numarayı başka birilerine söylemenizi ve dediklerini yapmamanız durumunda öleceğinizi söyleyen bir erkek sesi duyabilirsiniz.
Arkadaşlar bir değil ama sıfır yazacağım sadece. Şimdi 0 0 ara.
3 numara 666
0
Kanka.
0 0 arayacağım ben.
Arkadaşlar.
Arayacağım internette kanka.
Kanka kulağım çınlıyor be.
Kanka bırak.
O derece, o kadar korkuyorum ki şu an kalbim küt küt atıyor. Kalbim çınlıyor şu an.
Arkadaşlar size ben bilgilendiriyorum. Hazır mısınız kimin numarası olduğunu?
Oğlum. Bir şey diyeyim mi? Şu an kalbim çok kötü atıyor.
Kanka şeytanın diğer numarasıymış aradığımız. Açtı. Şeytan çünkü yazıyor ki şeytan cehennemden mi çağırıyor yoksa Tanrı gökten mi çağırıyor yazıyor.
Kanka acayip çok korkuyorum şu an.
Tekrar arayacağız. Tekrar arayacağım.
Hayır.
Tekrar arayacağım.
Kanka hayır. Sen çıldırdın. Bak ne demiş bir saniye.
0-0000 telefon numarasının
Ama bir var orada.
Dur sus.
lanetli olduğunu iddia ettiler. Onu aradıysanız eğer 15 insan çağırmanızı ve bu lanetli numarayı başka birilerine söylemenizi ve dediklerini yapmamanız durumunda öleceğinizi söyleyen bir erkek sesi duyabilirsiniz.
Şey ama bak. Bak bak kanka.
3 numara 666
Biz sadece 0 0 aradık kanka. Biri aramadık. Orada biri yoktu.
Yok kanka.
Ama bunu da deneyelim. Bunlar açacağını sanmıyorum ya.
Hayır. Oh, ya. Oğlum ben bir kere aradım da açmadı. 666 ara.
Ben de aradım biliyor musun? Çağrı sonlandırıyor. Ama o 0001 var onda.
Aynen. Onu silecek misin sen? 0 0 0.
Silmeyeceğim onu.
Oğlum ya.
O hatta dursun bir gün.
Onda bir iş var. Onda bir terslik var arkadaşlar.
Onu silmiyorum arkadaşlar. Bir gün Kübit Domuz'da deniyoruz onları.
Aynen.
Yani korktuğumuzdan değil yoksa.
Bu sayının şeytanın rakamı olduğunu birçoğumuz bilmekteyiz.
Ne kork?
Bunun böylece yayılmasındaki en büyük etken Amerika'da çıkan lanetli söylentiler olmuştu. O yüzden bu numara sadece Amerika'da değil tüm dünya üzerinde lanetli bir sayı olduğu öngörülmektedir. Biz bu konuya fazla hakim değiliz. O yüzden aramaya pek cesaret edemedik. Çünkü hakkında çıkan pek çok korkunç hikayeler bile insanı ürpertmeye ve o numarayı aramamanız yönünde bir etki bırakıyor.
Biz ettik. Bu işte bir şey var ama kanka gerçekten var.
2 numara 1-2017
Bir TL yazmayalım da yine 2-0 yapalım mı? Evet kanka sen de. Arkadaşlar sizin için tehlikeye girdik. Lütfen abone olup like atın.
Aynen. Kalbim çok kötü atıyor kanka.
Ben de kötü oldum. Ben de kötü oldum.
Kanka bir şey diyeyim mi? Ben kalp krizi geçireceğim yakında. Harbi diyorum, şu an kalbim çok kötü.
Abartma. O kadar abartma kanka. Yok.
Yok kanka harbi. 404 26
Ama 2017'yi yaz.
0 4 ara.
2017. Kanka. Çağrı sonlandırıldı. Arkadaşlar 00 bu numara gerçek.
0.
Şu sıfırı silme.
Oğlum 0 çok kötü.
Sakın.
0 var ya arkadaşlar. 0 aklıma aldı.
Evet.
Bildiğin açtım. 2 saniye 2 saniye oldu. 2 saniye ola ola direkt kapattım ben.
Oğlum. Şu anda gerçekten çok kötü korkunç.
Çok korktum.
404-2604.
Ne olmuş buna?
Bu sayı korku filmi olan Carrie'yi tanıtılmak üzere kuruldu. Filmin sonunda Carrie'yi ara ve ondan
Aa dur biz 207 bin, dur 207'yi de yazalım o zaman.
Aynen ya.
207. 207.
Belki ünlü biridir bu.
<laughs>
Şu Kedi dedi. Film dedi.
Ya tövbe estağfurullah.
Ya öyle. Bak bu kim?
207
Biri neden yazmıyorsun?
404 26 04 ara.
Tehlikeli olan numaraları biz arayacağız bir dakika bölümde.
Dur.
Bunun ikincisi gelecek arkadaşlar. Kaç like sonra?
Açmıyor işte bu da.
Bunu 00 aramamızı istiyorsanız kaç like gelsin?
Kanka bak 10.000 gelsin.
Bu numarayı aramamızı istiyorlarsa.
Neden biliyor musun? Ben çok korktum çünkü.
10.000 like'da 00 arayacağız arkadaşlar.
Bak 10.000 like'ın gelmeyeceğini biliyorum da ben yine öyle bir sınır koyacağım. Çünkü acayip çok korkuttu beni.
Gelirse ne yapacaksın kanka?
Aramak zorundayım maalesef.
Aynen. Ama beni çağırıp aramak zorundasın.
Aynen. Oğlum korka korka çağıracağım zaten. Korka korka arayacağım.
Aynen kanka.
sonra bu numara gözüküyor. Numarayı aradığınızda farklı bir numara ürpertici mesajlarla sizi 3 kez arıyor.
Kanka bari ben bakmayayım.
Birincisi korkunç çığlık atıyor.
3 kez arama.
İkincisi ürkütücü bir şarkı. Üçüncüsü de korkunç bir fısıltı oluyor.
3 kez arıyormuş.
Bir numara, rastgele numara.
Rastgele numara mı?
Birçoğumuz rastgele bir numarayı aramış ya da yanlış aradığını söyleyen bir yabancı numarayla
Aynen. Aynen ben bir kere aradım. Rastgele bir şey. <laughs> Aynen bir kere ben aramıştım.
Ne var o?
Ama tabletten aramıştım da tablette işte sim kartı olmadığı için. Harbi lan. Dur rastgele bir şey yazalım. Rastgele numara yazalım.
Aynen. Benim kalbim çok kötü oldu kanka 0-0'la.
Aynen. Ara dedim. Amin. Onu da lanetli herhalde lan. Direkt kapattı. Neyse ya bir riske girmeyelim şimdi. Çok risk girmeyelim.
karşılaşmışızdır. O numaraların arkasındaki kişileri bilmediğimiz için uzak durmamız daha iyi olacaktır. Belki o kişi bir katil ve kötü niyetli biri olabilir. Üniversite öğrencisi Fatma Nur da gelen yabancı bir numarayı cevap verdiğinde yanlışlıkla aradığını söyleyen birisiyle karşılaşmıştı. Fakat o şahıs sürekli numarayı arayarak izini sürmüş ve tecavüz edip vahşi bir şekilde öldürmüştür. Siz siz olun, bu numaralardan uzak durun.
Uzak durmadık abi biz. Arkadaşlar 10.000 like'da devamı gelecek. 0-0 arayacağız. Şimdi tekrar yapalım mı? Bir video daha çekelim mi yoksa bırakalım mı?
Yok kanka çekmek. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay. 1000 like.